Ki vazgeçmek gerek.
Bak önce bunu, bunu takalım.
Gereksiz yere maske ve eldiven kullanmamak gerek.
Bak burada ne yazıyor?
Onlar unutmayın ki gereken yerde sağlık personelinin kullanması için üretilmiş şeylerdir.
bir, iki. Önce bir, iki şuna takalım.
Sterilite kavramı olmayan hiç kimse eldiven kullanmamalı.
Sonra bakayım.
Eğer eldiven takarsanız tabii ki.
üç, dört. Evet anneciğim.
Eldiven takarsanız ben pazara gittim.
üç, dört taktık. Bak sonra beş, altı var.
Eldiven taktım.
Getir bana onu. Getir.
Eczacının sterilite kavramı vardır.
Evet. Şimdi beş, altı taktık.
Bir alerji koruma makinesi.
yedi, sekizimiz yok galiba.
Ben eldiveni taktım. Ne zaman taktım?
Bakayım.
Evden çıkarken taktım.
Evet yok.
Ne yapacağım? Pazara gideceğim.
Şimdi ne yapalım? Aferin oğlum.
Peki gittim pazara.
Tak onu oraya.
Gittim pazara, bunu aldım, dokunmayayım.
Taktın mı?
Onu seçtim, dokunmayayım.
Aferin sana.
Poşete attım.
Başka neyi takalım?
Para verdim, para aldım. Bunların her birinde eldiven değiştirmeyeyim.
Aferin oğluma. Tak bakalım oraya.
Ne o zaman? Bir tane eldivenle devam ediyorum.
Evet.
E ondan sonra arada dalgınlık farkına varmadan yüzüme dokundu.
Tamam. Başka?
Ondan sonra tekrar parmak vermeye devam ettim.
Aferin sana. Onu buraya tak.
Bu pazarcının parasını verdim, öbür pazarcıya verdim.
Heh. Tak oğlum.
Şimdi böyle bir ortamda eldivenin sizi koruması mümkün değil.
Aferin sana. Başka?
Çünkü eldiven steril değil.
Aa, trenimizin gözü var bak.
Siz her yere dokunursunuz. Eğer elleriniz çıplak olsaydı ne yapardınız?
Trenin gözleri, trenin burnu.
O pazarcıdan yüzünü dezenfektanlar var.
O zaman bunu trenin önüne takalım.
Ya da kolonyanızı bulun yanınızda. Ellerini onu çıkarıp temizlerdiniz.
Taktım.
Şimdi siz eldiven bekleyecekken ben dezenfektanı sıkıyor musunuz?
Tamam. Bunu buraya takalım oğlum.
Sıkmıyorsunuz.
Taktık.
Eldiven var bende güveniyorsunuz ve sürekli temasa devam ediyorsunuz.
Başka?
Sonra belki çıkarıp atıyorsunuz ama siz o eldiveni çıkarıp atana kadar aradan geçiyor bir saat, iki saat.
Aa, orası çıktı mı? Tamam. Başka hangisini takalım?
Yüzlerce ayrı temasta bulunmuş oluyorsunuz.
Şimdi bunu buraya takalım.
Çantanızın sapına, paltonuzun kenarına.
Yüzlerce ayrı temasta bulunuyorsunuz.
Bunu da buraya tak oğlum.
Ve sizi koruyacağı yerde tam tersine riski daha çok artırıyor.
Yok, buraya tak.
Eldiven takıldığı zaman sterilite kurallarına uygun davranılır.
Buraya mı takacaksın? Tamam, tak. Ama öbürünü takamayız o zaman.
Eldivenle ancak dokunulacağı steril alana dokunulur. Başka yere dokunulmaz.
Dur bunu buradan çıkaralım, buraya takalım.
Hele ki o yemek yaparken eldiven falan, ben bunu yıllardır söylerim.
Heh.
Yemek yaparken eldiven takanlara her programlarda takılır.
Tamam. Şunu takalım mı oğlum? Ay, yine mi çıktı orası?
Hep söylerim.
Tamam.
Niye takıyorsun o eldiveni? Hocam işte sterilite, hijyen.
Tamamdır.
Hayır, hijyen olmuyor ki, bu plastikle temas ediyorsun bir.
Tamam, yapacağız. Bunların hepsini takalım.
İki, hijyen istiyorsun.
Ondan sonra bunu buraya takalım.
Yıka ellerini güzel sabunla. Nitekim yıllardır söylediğimiz şey bu salgında herkes daha iyi anladı.
Bunu böyle takalım. Oo, bu da kocaman.
Ellerinizi sterilite kavramı, temizlik, hijyenik kavram sterilite demiyorum.
Buraya taktım. Bunu da böyle taktım.
Elleri sabunla etkili bir şekilde yıkamak.
Aa, bu ne? Trenin çuf çufu.
Eldivenlere hücum maskelere hücum olursa ne olur?
Dumanı çıkacak buradan.
Piyasaya kapatmayın.
Trenin dumanı buradan çuf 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 diye çıkacak.
İnsanların gerçekten ihtiyacı olanları kullanmasına engel olmayın.
Hadi şimdi trenimizi yola koyalım.
Maske ve eldiven ne zaman etkili? Eğer ben gerçekten hastaysam veya benim önemli bir hastalığım var.
Hop. Koyduk. Hadi şimdi çuf çuf yap.
Bağışıklık sistemini baskılayan ilaç alıyorum. Kanser hastasıyım, kemoterapi alıyorum. Romatizma hastasıyım, bağışıklık sistemini baskılayan ilaç alıyorum.
Hadi. Buradan.
Tansiyon hastasıyım, yürek hastasıyım. Dışarı mutlaka çıkmam gerekiyor. İhtiyacımı, işimi görüp geleceğim. Örneğin hastaneye gideceğim.
Buradan git. Buradan git.
Bir de orada onu konuşmalıyız. altmış beş yaş üstüne şu dezenfekteyi konuşmalıyız.
Heh.
Onu da konuşuruz hocam.
O son derece yanlış.
E, altmış beş yaş.
Ben o zaman maske kullanabilirim. Hastaneye gidiyorum, geliyorum. Bir düzgün bir koruyan maske alırım ve uygun kurallarla o maskeyi kullanabilirim kendimi korumak için. Ama onun ötesinde sağlıklı insanın maskeyle ve e, eldivenle değil, ellerini sık sık yıkayarak koruması çok daha etkili.
Yağız'a doğru geliyor.
Bu gösterir zaten.
Evet hocam, evde kalmak temiz e, hava almamıza aslında engel değil.
Yağız'a doğru geldi.
Bunun en güzel göstergesi de altmış beş yaşındaki yaşlı teyzemizin uyguladığı taktik diyeceğim.
Hadi şimdi sen çuf çuf yaptır. Söyle çuf çuf de.
Şöyle bir bakalım.
Ah, olmadı. Şimdi. Aferin.
E, elin, elinin çatısını